Süheyl Hoca benim bu okula geldiğimde tanıştığım ilk insanlardan biridir. Daha sonra dostum olmuştur. Süheyl Hoca'ya benim söylediğim gibi herkes Süheyl Hoca diye hitap ederdi. Bu Süheyl Hoca ifadesini özverisiyle, çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle kazanmış bir dostumuzdu, abimizdi. Ben onu abimin yaşına yakın olması itibariyle abimle özdeşleştirirdim. Hep biraz abim yerine de koyarak davranırdım. Ama Süheyl Hoca'nın bu abilik pozisyonuna rağmen çok da üstten bakan bir yapısı yoktu, hiç olmamıştı. Süheyl Hoca nerede çözülemez iş varsa, nerede zahmetli iş varsa o işlerin doğal adayıydı. Bu tür çalışmalarda fakültede herkes önce bir Süheyl Hoca'yı hatırlar. Ondan sonrasında Süheyl Hoca eğer bu işte bir çekingenlik ya da Süheyl Hoca'nın yapamayacağı bir işse kimse de dokunmazdı o işe. Çünkü o işleri ancak Süheyl Hoca becerebilirdi. Süheyl Hoca'yı rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun.
Benim burada olmamın en büyük sebeplerinden birisi Suha hocamdı ki benim tabirimle abimdi, Suha abimdi. Zaten ilk görüşmeyi de geldiğimde onunla yapmıştım. Beraber çalışabilir miyiz burada abi diye. Çok sevinmişti.
Problemsiz tamı tamına bir 9 yıl geçirdik burada. Ne bir kavga, ne bir tartışma, ne bir anlaşmazlık. Tertemiz bir 9 yıl geçirdik. Bölümün idaresi tamamıyla ondaydı. İyi bir organizatördü, iyi bir insandı, iyi bir hocaydı. Çok çok dürüst bir insandı. Yani çağımızda pek fazla rastlamayacağımız türden bir insandı. Kaybı sadece işin idare kısmı değil, hoca olarak da çok büyük bir kayıptı bizim için. Eksikliği dolmayacaktır. Biz hocamızın adını bir vefa gösterisi olarak onun adının unutulmaması açısından stüdyomuza verdik. Artık stüdyomuzun yeni adı Suha KOCAOĞLU Stüdyosu. Umarım bizi oradan görüyordur. Ruhu şad olsun.
Yaşama bu kadar tutkuyla bağlı olan bir insanın çok erken ayrılışı bizim sadece benim için değil, belki bütün fakültedeki arkadaşlarımız için zor bir durum. Bugün okullar açıldı, dersler başladı. Biz her gün kendisinden Süha Hocam olsaydı diye bahsediyoruz. Bunu bu şekilde çözerdi. Birçok arkadaşım belki Süha Hoca'nın fakültedeki akademik yaşamından bahsetmiştir ama ben ondan söz ederken yaşama tutkuyla bağlı olan bir insanın sevgisinden de söz etmek istiyorum. Yani Süha Hoca sanki içindeki insan sevgisini sadece kendisinde yaşamaz o sevgiyi. Aynı zamanda bu sevginin etkisini çevresine de yayardı. Yani ben ondan öyle bir enerji alıyordum. İnsan sevgisi çok güçlüydü ve hepimize yayıyordu. Ve bu sevgisinin içinde ben sizinle şunu paylaşmak istiyorum. Ben Süha Hoca'yı hiçbir zaman tek başına düşünemiyorum. Evet, bir çalışma arkadaşım ama bir aile dostu olarak Süha Hoca'yı Gülay Hanım'la birlikte anmak istiyorum. İkisi örnek bir çiftti benim hayatımda. Sevginin bu kadar güçlü olduğunu onlarda tanık oldum. Keşke bunları hocam sağken kendisiyle de paylaşabilseydik. Huzur içinde uyumasını diliyorum.
Öğrencisi olarak tanıştığım Süha Hocam'la daha sonra uzun yıllar birlikte çalışma fırsatı da yakaladım. Kendisi bana fotoğraf adına bildiğim pek çok şeyi öğretmiş kişi. Ona bu sebeple çok teşekkür ediyorum. Hayatıma kattığı bir sürü renkten dolayı çok mutluyum. Rahat uyusun istiyorum.
Süha Hocam'la 1998 yılında öğrencisi olarak tanıştım. Bu süre içerisinde, yaklaşık 15 yıllık bir süre içerisinde hem öğrencisi oldum, hem mesai arkadaşı oldum ve kendisinden çok çok şeyler öğrendim. Sürekli arkamızda oldu, bölüm başkanı olarak, başkan yardımcısı olarak ve işlerimiz gerçekten çok kolay yürüdü. Çok disiplinli ve düzenli çalışıyordu. Arkamızda durdu dedim çünkü yeri geldi Hüsna ile evliliğimizde nikah şahidimiz oldu. Okula verdiği katkıların yanı sıra kask için de büyük bir değerdi. Çünkü kask için de çok çalıştı. Derneğin belirli bir yere gelmesinde çok emeği var. Vefatından yaklaşık 1-2 hafta öncesine kadar hastaneden olsun ya da evinden olsun okulu sürekli takip etti ve bize mailler göndererek bizi sürekli yönlendirdi. Mekanı cennet olsun diyorum.
Süha hocamı düşündüğüm zaman boğazım düğüm düğüm oluyor. İçim sızlıyor. Aslında o kadar çok şey var ki onun hakkında söylenebilecek. Ama diyebilirim ki hayatımda tanıdığım en değerli insanlardan birisiydi. Tabii ki de çok özleyeceğiz. Özledik bile. Koridorlarda sesini duyuyorum hala. Ama gittiği yerin iyi bir yer olduğuna inanıyorum. Öyle olmasını istiyorum. Allah'tan ailesine, eşine sabır diliyorum. Onu çok özleyeceğiz.
Süha Hoca için Diyecek o kadar çok şey var ki bir kere fakültenin kurumsallaşmasında çok etken bir insandı. Bugün onun yokluğu hepimizin arasında yeri doldurulması zor bir insandı. Çok söylenecek şey var. Onu unutmadık ve hiçbir zaman da unutmayacağız.
Süha Hoca'yı kaybettiğimizde çok üzüldüm ben. Çünkü Süha Hoca'yla biz 10 sene beraber çalıştık. Kendisi rahmetli fotoğraf bölümündeydi. Ben grafik bölümündeydik. Birbirimizi hiç üzmedik. Hiçbir zaman da üzmedik. Çok üzüldüm öldüğüne. Yani tarif edemem. Yani büyük bir kayıp diyorum.
Öncelikle dostum ve çalışma arkadaşım Süha'nın ani ölümünden dolayı çok derin üzüntü içinde olduğumu belirtmek isterim. Arkadaşımın arkasından bu nedenle konuşmuş olmak gerçekten acı. Ancak burada söyleyebileceklerim sadece Süha ile olan birlikteliğimizden arta kalan anılardan bahsetmek olacak. Süha gerçekten çok çalışkan bir insandı. Okulunu çok severdi, öğrencilerini çok severdi. Bütün mesaisini neredeyse burada özveriyle geçirirdi. Bunun ötesinde çok da iyi bir dosttu. Çok özel paylaştığımız anlar, eğlendiğimiz zamanlar olmuştur. Her ortamda sevgisiyle ortamı ele geçirir, herkesin sempatisini kazanan bir arkadaşımızdı. Maalesef kötü bir hastalık aramızdan erken ayrılmasına neden oldu. Çok üzgünüm ama daha başka da söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum kendisine.
Süha
1999 yılında tanıdım. Fakülteye ilk geldiğimde tanıştığım pek çok insandan çok da farklı değildi aslında. Ama zaman içinde kibarlığıyla, centilmenliğiyle, her zaman tiril tiril oluşuyla, çok janti bir insan oluşuyla benim dikkatimi çekti Süha Hoca. Sayın hocam, sevgili hocam demeden söze başlamazdı. Hep kibardı. Çok kalp kırdığını da düşünmüyorum. Pek çok komisyonda birlikte çalıştık Süha Hocam'la. Giriş sınavları yaptık, mezuniyet törenleri yaptık. Ama onun bence en önemli özelliği çok fazla reklam yapmadan, çok kırıp dökmeden, her şey sükunet içinde kolayca derler ya, kolaycacık yapıyor olmasıydı. Çok becerikliydi. Özellikle grup çalışmalarındaki uyumu, sakinliği, dedim ya, kalp kırmadan, kırıp dökmeden iş yapışıydı bence en önemli özelliği. Süha Hocam'la iş paylaşırken, işte hocam bunu mu yapacağız? Aa ben yaptım. İşte bunları hazırladık mı? Aa onlar zaten hazır. Mezuniyet diplomalarının kırmızı kurdelelerine kadar o detayları hep kendi düşünürdü. Eksikliğini çok hissedeceğiz. Gerek dost olarak, gerek iyi bir hoca olarak öğrencileri, arkadaşları asla yerini dolduramayacağız. Mekanın cennet olsun Süha Hoca.
İyi fotoğraf çeken değil, fotoğraf çeken iyi biri diye adlandırırsak, Suha Kocaoğlu gerçekten fotoğraf çeken iyi biriydi öncelikle. İyi fotoğraf çeker miydi? Evet, iyi fotoğraf çekerdi. İyi bir öğretmendi, iyi bir arkadaştı, iyi bir abiydi. Uzun seneler birlikte çalıştık. Kaska çok büyük emeği geçti. Kaskla bütünleşmişti. Hemen her işinde kaskı bir yerlere getirmek adına çabalar gösterdi.
O kadar bütünleşmişti ki sanki kendinden bir parçaydı ve kasksız bir hayatı pek düşünemiyordu sanki. Bunu kimi zaman konuşmalarından, gözlerinin içinden, hatta bazen gözlerinin yaşarmasından anladığım için söylüyorum. Bizden beraber hep olacak, hep yaşayacak Suha Kocaoğlu.
Süha Bey'in vefatı hepimize inanılmaz geldi. Çünkü öylesine hayat dolu, öylesine her yerde, öylesine her aradığımızda vardı ki onun ilelebet kalacağını adeta bilinçaltımıza yerleştirmiş gibiydik. Özel bir insandı o. Nasıl özeldi? Tanıdığım Süha Bey ilk defa Özcan Bey'in başkanlığında gösterilerin bilgisayarı başında görmüştüm. Ama daha sonra başkan olduğunda da Süha Bey aynı işi yapardı. Başkanlığı terk ettiğinde, başkasına, Cengiz Han'a emanet ettiğinde de aynı işi yapardı. Vericiydi, yardımseverdi. Önemleri vardı. Bunların başında geleni mutlaka ailesiydi, şüphe yok. Ama onun ötesinde fotoğraf ve kask öncelikleri içindeydi. Ruhu şad olsun diyorum.
Yapıcı yaklaşımları, duygusal yapısı her zaman birçok şeyde etken olmuştur. Tabii bir kayıp, insanın en verimli çağında aramızdan ayrılması gerçekten kayıp. Çünkü yıllarla birlikte birikimleriniz artıyor, yaşama bakışınız değişiyor. Ondan sonra artık vermeye başlıyorsunuz. Belli yılları aktif geçirdikten sonra daha yararlı olmaya başlıyorsunuz. En verici, en verimli yıllar insanın belli bir yaştan sonra oluyor. Tabii örnek olarak da bunun katkısı var. O yüzden bence erken bir kayıp oldu. Hepimiz için erken bir kayıp oldu. Ruhu şad olsun. Onun katkıları için KASK da minnettardır diye düşünüyorum.
Fotokritik'te tanıdım. Yaşadığım yeri Kocaeli'de işaretleyince Süha Hoca'dan bir mesaj almıştım. Madem Kocaeli'de yaşıyorsanız neden Kask'a gelmiyorsunuz demişti. İlk kendisini orada tanımıştım. Süha Hoca'nın bize öğrettiği, yani ben daha sonradan da yönetime de girdikten sonra gerek yönetim öncesi gerek yönetim kask yönetimi içerisindeyken de yani ondan çok şey öğrendim. Onunla çok yakın çalışıyorduk. Son dönemine kadar bile ben çok yakın çalıştım. Sürekli mesajlaştık. Hiç bırakmadı. Yani dernekteki etkinliğini, bizlere yardımını hiçbir zaman esirgemedi. Yani onu ben çok özleyeceğim. Yani gittiğine ben hala inanamıyorum. Yani kelimeler yetersiz kalıyor.
İlk tanışmamız tabii ki ders ile oldu ve ilk ders, daha ilk dersimiz Süha Hocam girdi derse ve bize kamera obscura'dan bahsetmeye başlayınca ben daha fotoğrafı yeni algılamış birisi olarak şaşkınlığa düştüm. Yani buraya geldiysek bu tip şeyler de anlatacaksa hiçbir şey anlamayacağız herhalde bu dersten falan diye düşünmüştüm. Ancak Süha Hocam hakikaten öğretim görevlisi olmanın da belki verdiği bir ehillikle işin ehli bir insan. Çok güzel avucunun içine aldı bizleri ve hakikaten fotoğrafı bize sevdi, bize anlattı. Fotoğraf üstüne çok konuşması gereken, konuşulması gereken bir insan.
Öğrencilerin başarılarıyla her zaman gurur duyar. Onların gelişmesi için bilgilerini paylaşmaktan çekinmezdi. Derneğimizin bugünlere gelmesinde pek çok katkıları oldu. Hatta zaman zaman sohbetlerimizde işte işten çıktıktan sonra mutlaka derneğe uğrardı her akşam ve burası benim evim gibi derdi. Gerçekten de Kask ailesini bir eviymiş gibi, ailesiymiş gibi Kask'ı benimsemişti. Fotoğraf zaten onun bir yaşam biçimiydi. Hayatının her alanında fotoğraf hayatını şekillendiren bir unsurdu. Fotoğraf sanatında elde ettiği başarılarla kendini ön plana çıkaran bir kişiliğe sahip değildi. Her zaman alçak gönüllü ve mütevazi davranmıştır bu konularda. Ve bildiklerini ve tecrübelerini paylaşmaktan hiç çekinmezdi. Her zaman örnek bir kişiliğe sahip bir insandı. Her ölüm mutlaka erkendir. Ama bu ölüm gerçekten bizim için çok erken bir ölüm oldu.
Hastalığının son devrelerinde dahi okulunu, üniversitedeki öğrencilerini ve derneği hiçbir zaman bırakmadı. Hatta hasta yatağından, işte elektronik ortamda da olsa bizlerle iletişim içinde bulundu.
Onunla olan dostluğumuz çok uzun sürecek bir dostluk olarak devam etti. Onun o insancıl davranışı her geldiğimizde nerede olursa olsun kalkıp elimizi sıkması, hoş geldiniz demesi, güler yüz göstermesi, her başımız sıkıştığında çok sakin, içten gelerekten sıcakkanlı bir şekilde çözümler üretmesi bizi her zaman aşırı olmaktan dinginledi ve bir başvuru yapacağımız bir koy olarak gördüm onu her zaman.
Kocaeli Üniversitesi'nde göreve başlayalı daha birkaç gün olmuştu. Tabii Erzurum'dan gelmiştim ve ortama alışmaya çalışıyordum. O gün de Süha Hoca ile ilk kez karşılaşmıştım. Süha Hoca günaydın dedi sabah. Ve bana dedi ki zeytin sever misin Erhancığım? Ben de severim hocam dedim. Gel o zaman benle dedi. Daha yeni tanışmıştım, hayret ettim. Dedim ne yapmaya çalışıyor? Kahvaltı mı hazırlayacak acaba falan. Onunla beraber aşağı indim. Bahçedeki zeytin ağacını gösterdi bana. Çık o zaman şimdi tepesine salla. Ben de gülmeye başladım. Ciddi misiniz hocam dedim. Evet dedi. Ben de çıktım üstüne. Başladım sallamaya. Aşağıda zeytinleri toparladı. Ondan sonra salamura yaptı. Ben de daha yeni karşılaşır karşılaşmaz bu sıcaklık karşısında hayret etmiştim. Tekrar yukarıda bölümde konuşmaya başladık. Erhancığım dedi, bak sen yeni katıldın aramıza, kendini sakın uzak hissetme. Bundan sonra beraberiz. Bir derdin olursa da bana geliyorsun dedi. Çok sevinmiştim. O yüzden de bendeki yeri çok derindir. Hocanın kaybı hem bölüm açısından hem fakülte açısından hem fotoğraf camiası açısından çok büyük eksikliktir. Bütün fotoğraf camiasına, bölümümüze, arkadaşlarımıza başımız sağ olsun diyorum.